İdev Sesli Kitap. Her güne bir ders.
Dua 365. Ders. Peygamberlerin dilinden dualar. İslami aile eğitimi için hazırlanan derslerin sonuncusunun dua olmasını istedik. Bu dersleri dua ile bitirmek inşallah hayırlı olacaktır. Bu vesileyle Kur'an-ı Kerim'de geçen dua ayetlerinden bazılarını buraya aldık. Bunları hem ezberlenmesi ve hem de sürekli okunması açısından seçtik. Bu ayetlerin Arapçalarına bakılıp oradan Arapça olarak ezberlenebilirse elbette ki çok daha iyi olur. Nitekim Allah'ın seçkin kulları olan Peygamberler aleyhisselam dilinden dökülen güzel dualardır. Bununla birlikte müminler her zaman ve her durumda dua eden kişiler olmalıdır. Öyle ki dua, müminlerin hayatlarının ayrılmaz bir parçası haline gelmelidir. Çünkü müminler her an Rableriyle irtibat halinde olmalıdırlar. Müminlerin dua ile ilgili durumu bir ayette şöyle açıklanmıştır. Onlar ayakta dururken, otururken, yanları üzerine yatarken her vakit Allah'ı anarlar. Göklerin ve yerin yaratılışı hakkında derin derin düşünürler ve şöyle derler: Rabbimiz, sen bunu boşuna yaratmadın. Seni bütün eksikliklerden tenzih ederiz. Bizi cehennem azabından koru. Ali İmran Suresi 191. Ayet. Sözü edilen dua ayetleri şunlardır. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın duası. Ey Rabbimiz! Biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz. Araf Suresi 23. Ayet. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın duası. Ey Rabbim! Beni ve soyumdan gelecekleri namazı devamlı kılanlardan eyle. Ey Rabbimiz! Duamı kabul et. Ey Rabbimiz! Amellerin hesap olunacağı gün beni, ana babamı ve müminleri bağışla. İbrahim Suresi 40 ila 41. ayetler. Hazreti Zekeriya Aleyhisselam'ın duası.
Rabbim bana tarafından hayırlı bir nesil bağışla. Şüphesiz sen duayı hakkıyla işitensin dedi. Ali İmran Suresi 38. ayet. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın duası. Musa, Rabbim dedi, benim göğsüme genişlik ver, işimi bana kolaylaştır. Dilimden düğümü çöz ki sözümü anlasınlar. Taha Suresi 25 ila 28. ayetler. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın duası. Rabbim beni, anamı, babamı, iman etmiş olarak evime girenleri, inanan erkek ve kadınları bağışla. Zalimlerin de yalnız helakını artır. Nuh Suresi 28. ayet. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın duası. Ey gökleri ve yeri yaratan! Sen dünyada da ahirette de benim sahibimsin. Beni Müslüman olarak öldür ve beni salihler arasına kat. Yusuf Suresi 101. ayet. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın duası. Senden başka ilah yoktur. Seni tenzih ederim. Gerçekten ben zalimlerden oldum. Enbiya Suresi 87. ayet. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın duası. Ey Rabbim! Beni gerek bana gerekse ana babama verdiğin nimete şükretmeye ve hoşnut olacağın iyi işler yapmaya muvaffak kıl. Rahmetinle beni iyi kulların arasına kat. Neml Suresi 19. ayet. Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın duası. Mülkün gerçek sahibi olan Allah'ım, sen mülkü dilediğine verirsin ve mülkü dilediğinden geri alırsın. Dilediğini yüceltir, dilediğini de alçaltırsın. Her türlü iyilik senin elindedir. Gerçekten sen her şeye kadirsin. Geceyi gündüze katar, gündüzü de geceye katarsın. Ölüden diriyi çıkarır, diriden de ölüyü çıkarırsın. Dilediğine de sayısız rızık verirsin. Ali İmran Suresi 26. ve 27. ayetler. Rabbim, beni dahil edeceğin yere hoşnutluk ve esenlikle dahil et. Çıkaracağın yerden de hoşnutluk ve esenlikle çıkar. Katından beni destekleyecek bir kuvvet ver. İsra Suresi 80. ayet. Ayetlerde geçen bazı dua örnekleri.
Rabbimiz, unutursak veya hataya düşersek bizi sorumlu tutma. Ey Rabbimiz, bizden öncekilere yüklediğin gibi bize de ağır bir yük yükleme. Ey Rabbimiz, bize gücümüzün yetmediği işler de yükleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize acı. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Bakara Suresi 286. ayet. Rabbimiz, bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Bakara Suresi 201. ayet. Rabbimiz, bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi eğriltme. Bize tarafından rahmet bağışla. Lütfu en bol olan sensin. Rabbimiz, gelmesinde şüphe edilmeyen bir günde insanları mutlaka toplayacak olan sensin. Allah asla sözünden dönmez. Ali İmran Suresi 8 ila 9. ayetler. Rabbimiz, günahlarımızı ve işimizdeki taşkınlıklarımızı bağışla. Ayaklarımızı sabit kıl. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Ali İmran Suresi 147. ayet. Rabbimiz, sen ateşe kimi sokarsan onu şüphesiz rezil etmiş olursun. Zulmedenlerin hiç yardımcıları yoktur. Rabbimiz, doğrusu biz Rabbinize inanın diye imana çağıran bir davetçiyi işittik de iman ettik. Rabbimiz, günahlarımızı bağışla, kötülüklerimizi ört, canımızı iyilerle beraber al. Rabbimiz, peygamberlerinle bize vaat ettiklerini ver. Kıyamet günü bizi rezil etme. Sen şüphesiz sözünden caymazsın. Ali İmran Suresi 192, 193 ve 194. ayetler. Rabbim, bağışla ve merhamet et. Sen merhamet edenlerin en hayırlısısın. Mü'minun Suresi 118. ayet. Rabbim, bana hikmet ver ve beni iyiler arasına kat. Bana sonra gelenler içinde iyilikle anılmayı nasip eyle. Beni naim cennetinin varislerinden kıl. Şuara Suresi 83, 84 ve 85. ayetler.
Rabbimiz bizi ve bizden önce gelip geçmiş imanlı kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir kin bırakma. Rabbimiz şüphesiz ki sen çok şefkatli, çok merhametlisin. Haşr Suresi 10. Ayet. Dua ile ilgili bir hadis. Ebu Derda radıyallahu anhu anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, Hazreti Davud aleyhisselamın duaları arasında şu da vardır. Allah'ım, senden sevgisini, seni sevenlerin sevgisini ve senin sevgine beni ulaştıracak ameli talep ediyorum. Allah'ım, senin sevgini nefsimden, ailemden, malımdan, soğuk sudan daha sevgili kıl. Ebu Derda der ki, Resulullah aleyhissalatu vesselam Hazreti Davud'u zikredince onu insanların en abidi olarak tarif ederdi. Bu hadis ile ilgili olarak denir ki, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bu duayı dilinden düşürmezdi.